Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte ne yapacağız diye sorarsanız ben de güldürdü bu hareket. Bu makas var. Ne yapacağız makası? Barbie bebek açacağız arkadaşlar. Bakar mısınız? Çok güzel. Şöyle göstereyim. Kıyafeti böyle. Ayakkabısı da böyle zaten. Böyle. Arkadaşlar açmadan önce size bir şey göstermek istiyorum. Arkadaşlar bu bana bu Barbie hediye geldi ve çok güzel. Çok güzel Barbie. Ve durun. Şöyle tutturma şey vardı bakın. Ayakkabısı da böyle. Şimdi bu Barbie'yi kenara koyalım ve açalım. Şimdi şunu şöyle hop açalım. Ah, açıldı. Açıldı. Hop. Ay çok güzel arkadaşlar. Şuna bakar mısınız? Ve saçları çok değişik bir Barbie. Şuna bakar mısınız? Çok güzel. Ayakkabıları da mavi mavi. Şimdi saçlarını kesmeden açabilir miyim? Ona bakacağım. Şunu kenara çekelim şu paketini. Tamamdır. Şimdi <laughs> saçlarını kesmeden açmaya çalışacağım. Videoyu durduruyorum bunun için. Şimdi kesmeden açmaya çalışacağım gerçekten. Ama saçları kesilir böyle de. Şöyle. He. Saç kesilmedim, baktım. Yok. Şimdi şöyle ellerini kaldıralım. En iyisi burayı da kesmek. Şöyle. Hop. Saçları da döküldü. Olsun arkadaşlar. Çok azıcık döküldü. Şu Barbie'ye bakar mısınız? Çok güzel. Gerçekten de çok güzel arkadaşlar Barbie. Ben çok beğendim. Azıcık e, kızgın görünmüş olabilir ama Çok güzel. Ben çok beğendim. Ayakkabıları çıkayım bakalım. Çıkılır zaten. Evet. <laughs> Ama buraya da kesmeyi unutmuşuz arkadaşlar. Birlikte çıkıyormuş. Ve açılmıyor. O yüzden böyle yapacağız. Makasla. Hop. Şuna bakar mısınız arkadaşlar? Çok güzel. Bir Barbie bebek. Ayakkabıları çok şık arkadaşlar. Ay. Şöyle. Arkadaşlar bu arada size bir şey söylemeyi unuttum. Hani bu Barbie bebeğimin var ya. Kemeri var. Yukarı kalkıyor. Sonra bayağı bir şey söylemeyi unutmuşum. Bu da yukarı kalkıyor. Küpeleri <laughs> var. Bunları hiç... Ama bunları istersek ne yapabiliriz biliyor musunuz? Kemer yerine... Ben çok komik bir şey buldum aslında. Kemer yerine şöyle taş da yapabiliriz aslında. Yapamadım. Hemen. Evet arkadaşlar, yaptım şöyle, çok güzel. Burası şişkin olabilir ama siz bu Barbie, yeni yıl Barbie'si, bu yeni yıl Barbie'sini alırsanız yapmayın. Çok da saçları bozuluyor. Saçları çok küçük. Bayağı bir şey söylemeyi unutmuşum. Böyle parlak elbisesi var. Çok güzel. Dikiş de çok muhteşem olmuş. Uğraşmalarına gerek yoktu. Şöyle. Ayağı yamuk ama şimdi göstermeyeyim. Ayağı yamuk bir ayağı yamuk. Yani şöyle duruyor. Böyle. Bu mesela ayak gibi düşün bu. Şöyle duruyor. Barbie bebeği çok sevdim. Saçları yumuşacık, yani yumuşacık. Çok beğendim bu Barbie'yi. Çok şık. Aksesuar olarak da sadece ayakkabısı var. Böyle giyebiliyoruz. Giyebiliyor. Çok güzel, çok şık arkadaşlar. Yani arkadaşlar <laughs> saçlarını kesmeye kıyamam ben bu Barbie bebeğin. Yani saçlarını kesmeye kıyamam. Umarım beğenmişsinizdir arkadaşlar. Beğendiyseniz de kanalıma abone olmayı unutmayın. Başka videoda görüşmek üzere. Bay bay.